üç, iki, bir. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dönerci oyununun e, dördüncü bölümü. Değil mi Toprakçı?
Aynen. Dört
Aynen.
Ben şuraya koysana.
Aynen. Yardımcı ol bana bir. E, bir dakika, ben iki dakika bir şey ayarlayacağım o sıra. Ustam bir dakika bir şey ayarlayacağım. E, tamam. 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 Şunu şöyle. Bir dakika arkadaşlar. Özür dilerim. Ee, rahatsız ediyorsan tamamdır. İki dakika bir şey ayarladım. Ustam domatesleri domatesleri alsana. Ustam marulumuz bitmiş herhalde bizim. Şunu şöyle. Bunu da böyle ustam. Bekle, dükkan açayım mı? Dükkan açtım ustam. Kapatayım mı? Kapattım ustam. Şimdi ne söylüyoruz? Döner. Bir tane marul. Marul marul. İki kasa. Tamam al al. Hadi. Abi ben zaten dört tane söylememiş miydim? Gitmiş o zaman. Ben o zaman ne yapayım, bir tanesini buraya mı takayım? E bu var. E bunu ne yapacağım? Bu da yedekte kalsın bu şurada. Pişirelim. Müşteri geldi. Dükkanı kapattım bak. Neyse yolla bir tane. Tamam bekle. Izgara getiriyorum. Kasa kasa marul getiriyorum. Dünyanın en iyi, en iyi oyunu ya. Arkadaşlar hastayım. Sesimden anlarsınız. Bir like'ı boş verin. Tamam çekil bir çekil ya. Elimde kaldı bu.
Şunu pişirmem lazım yanacak yoksa.
Hani çöp hani?
Daha yandılar ya.
Lan neyi çöp atayım neyi?
Şuradaki oğlum ya tam altında.
Tamam. Benim çöpümü burayı taşımışsın, Allah razı olsun. Dükkanı açalım.
Dükkanı açtın mı?
Açtım.
Ne istiyordun? Marul domates mi? Yanında da ayran. Şurada bir tane ayran koy.
Bekle geliyorum.
Koydum ayrandan götürdüm yap ben
Şunu paketini açsana ustam.
Bakalım dükkanı açayım.
Nasıl açık? Burada pakette gözüküyor.
Usta ben bunu koyamıyorum. Elimde kaldı ustam. Ablamız tavuk şiş istiyor, domates, marul, ayran. Kola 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 pardon kola. Tamamdır. Yolla ustam. Buyur ablam. Ablacım çekil. Buyur ablam, böyle böyle alayım sana. İki dakika hazır. Buyur ablam. Abla gel Adana kebap ye. Abla yaşlanmış artık. Günü bekliyor. Çabuk çabuk ustam, müşteri geldi.
Ustam bir saniye.
Çabuk ustam.
Ustam bir saniye ustam. Karıştırma. Marul domates döner.
Kaçmadı ustam.
Marul domates.
Döner tavuk. Şiş. Dur bekle. dokuz. Buyur hanımefendi. Buyur abi. Nasıl duruyor? Sade tavuk döner. Hemen ustam. Ayran yok değil mi? Ayran yok da kola var.
Aa şey yok mu? Savaş mı bitti?
Bu sade kaça?
Sade altıya.
Altıya. Buyur abicim. Buyur abim.
Marul domates.
Hmm. Bunlar neye karşılık yemek yemiyor? İki tane oturak var. Çabuk ustam. Elini hızlı tut.
Domates.
Elini hızlı tut.
Ustam tepsi çıkar. Masa beşe tepsi.
Ustam tepsi yere düştü.
Evet, masa beşe götür ustam.
Buyurun. Müşteri geldi. Koy. Ustam lavaşlardan yer kalmamış ki.
Masa on beş gidiyor. Masa on beşe gidiyor.
Ver yolla koy.
Ustam, ustam alma. Masa on beşe.
Buyurun. Ee, abla, abla pardon. Ücretinizi alayım. Şuradan tamam.
Bulma masa üçe götürür müsün?
Yolla ustam. Masa üç burası. Abla geldi.
Bir yandan kola istiyor. Bunu da
Döner domates kaça?
ben lavaş sipariş edip gelirim.
dört. Abi kamburama. Lavaş bitti mi?
Lavaş iki tane, iki tane sipariş edip
Ben o sıra döner yapayım. Lavaş yapmış oğlum, neyle döner?
Sen bekle, tamam ben
Oğlum buzlukta yok mu? Ustam.
yok yok buzlukta şey bitti.
Müşteriler geliyor ustam. Müşteri iş yapmayacağım. Sen lavaş getirene kadar müşteri iş yapmayacağım.
İki dakika bekleyin, bir arıza oluştu ma makinede.
Ne istiyor? Domates istiyor.
Domates istiyor. Dokuz tane istiyorlar.
Tavuk şiş istiyorlar. Üç tane tavuk şiş atıyorum hemen. Son oldu bu arada. Çok güzel gözüküyor ekran.
Bakayım mı? Üf. Manzaraya bak. Oğlum geçemiyorsun. Ee, var mı yemeğini? Oğlum bir sürü müşteri var. Hadi daha.
Domates istiyor bir tanesi.
Hadi.
Şuna bir tane domates.
Kaça? He. Buyur ablam. Yes. Kaça?
on iki on üç tane tane.
Oğlum gidiyorum. Ama söylüyorum yani doğru gidiyorum ama bilmiyorum. Hmm. Ama
Sen ben tepsi var, tepsi var hemen, tepsi var usta.
Olsam tepsi önünde.
Masa on bire. Bir tane sade.
Çekilsenize.
Sade yanına
Buyur ablam. Yes.
Al bunu. Masa ona götür bu aslında.
Masa on. Kızdı.
Tepsi ister hemen. Masa beşe. Ay yanlış yanlış o yanlış herhalde.
Ya keriz misin?
O gidiyor mu şimdi?
Dörde mi? Dört de olmadı.
Ya hayır kusura bakma.
Kaça kaça?
Bekle. Onu boş ver, çöpe at hemen. Şunun yanına bir tane ayran koyalım.
Attım.
Ayran koydum bir tane.
Bari kolayı koy.
Götür bunu masa on dörde. Kola koy şunun yanına bir tane daha.
Koy ustam.
Masa on iki.
Aim Sports. Lan oğlum. Hızlı koy. Hadi ustam.
Masa bekle, bekle müşteri kabul etme, müşteri kabul etme. Müşteri kabul etme, bekle.
Niye? Kabul ettim bile.
Kabul etme, mal mısın? Kabul etme, bekle. Şunu Döneri daha kesmem lazım. Gerçi dönerleri kesmem lazım. Yavaştan toparlan, dükkanı kapatacağız.
Hemen ustam. Diğer döneri niye kesmiyorsun ustam?
İşte ona yüzden seni çağırdım.
Allah'ım yarabbim. Ben iki tane döneri yaparım.
Ben ne yüzden dedim onu.
Bak çaldı ya. Tamam ben bunu götürüyorum. İyi de ben bunu alamıyorum ki. E daha bunu da kesiliyormuş.
Müşterileri de hallederim usta.
Gel gel, orada daha döner var. İkinci dönerin orada. Oğlum ne yapıyorsun?
İstem abi. Bir şey istemiyor ustam.
Bir ıs Ustam bir ısırık alayım mı? Bir ısırık alayım mı ustam?
Isırık alma. Bu tavuk şişlerini, tavuk şişlerini nereye koyuyoruz?
Arm. Arm. Tavuk şişlerini nereye koyuyoruz? Et kabına koyuyoruz.
Et kabına mı koyuyoruz?
Aynen.
Heh.
Bak. Beyin bedava.
Onları bekle. Şu an şeyde şimdi.
Gö gö götürmeyeyim mi? Ama sana da.
Geç. Hadi oğlum geç geç.
Kes kes şunu, kes kes.
Domates var.
Ustam son bir kez paraları toplayayım, ondan sonra bitirek, bitirek günü.
Yani şu dönerleri keselim direkt. Masa altı ile
Şu paraları maraları toplayak.
abi nasıl yanlış?
Ya abi sen bir daha dükkan işletme ya.
Sen geç o zaman diğer dükkana. Şey, diğer.
Diğer dükkana. Burası benim kardeş. Ya hadi orada on dört bekliyor ya.
Masa on birde vereyim ben. Sen yavaştan toparla.
Tepsiyi koydum, yavaştan topluyorum her şeyimi. Ee, kasaları koyalım. Dükkanı kapatıyoruz beyefendi, çıkar mısınız? Gece saat kaç? Saat on iki olmuş, adam yemek yemeye gelmiş ya. Şu kolayı da
Hemen her şeyi toparla, hemen her şeyi toparla. Ben dönerleri topluyorum.
şu kolayı da çöpe atıyorum. Senin burada çöp var mı? Yokmuş. Ee, şu et kabını da alıyoruz.
Neyse şu an tek başıma.
Hadi ustam hızlı ol.
Usta malzeme kabını yerine koyalım.
Ustam bas ustam.
Marulları götürdüm usta, marullar var.
Götürdüm götürdüm, hepsini götürdüm. Domates kalmış. Ayran ayran.
Buraya koydum bu.
Bitti ustam herhalde ya. Şunlardan.
Koylamış koylamış, gel gel buraya koyalım. İnşallah nereye bir kere buraya götüreyim.
Bir tane koysak bari be.
Gel.
Bekle bekle.
Gel. Ben yapmıyorum, masaya.
Koyamıyorum koyamıyorum.
Sal ben koyayım, sal. Bırak bana.
Bak, koyamıyorum koyamıyorum.
Tamam bırak bana. Koyayım ben.
Koy lan.
Ben nereye koydum? Bırak koyayım.
Koy lan.
Neyse.
Ne oldu ustam? Heh.
Ya ne oldu usta?
Ya yürü yürü. Gününü ara kapattın.
on dokuz tane sipariş tamam ustam.
Olmuş, tamam tamam, burada burada burada. Tavuk şişimizi alıyoruz ustam.
Sen diğerlerini getir, ben marulları keseceğim, marulları getir.
Lavaş paketi. Yerleri derken ustam.
Şeyde görüşürüz.
Döneri pişirmeye başla. Çekilsen ustam.
Abi döner mi gitmiş?
Ya döner orada.
Döner gitmiş.
Döner orada. Orada oğlum, orada.
Gitmiş.
Oğlum o et kabına bırakmayacağız yani şey. Bak ızgara da gitmiş, ızgara da gitmiş, ızgara da gitmiş. Bence buraya koyacağız, buraya koyacağız. Şuraya. Izgaranın olduğu koyduğumuz yere.
Ben de tavuk şişleri hazırlamaya başladım zaten.
Başla.
Bekliyorum hemen. Lavaşları aç, lavaş aç, lavaş aç.
Bekle bekle dostum, bekle.
Et kabı getirsene bana bir tane.
Bekle. Bunu koyabilsem. Orada var ustam.
Hemen aldım.
sekiz sabun.
Aslanlar
Lavaşları yorgan gibi açtım.
Ustam şu şişleri alırken çok olur mu? Ben şimdi.
Ama sana. Koy ustam. Ee, arkadaşlar bu bölümümüz böyleydi. Ee, bu bölümü burada bitirelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hasta hasta video çekiyorum. Ee, böyle serilerin daha çok gelmesini istiyorsanız, daha farklı oyunların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Belki yakında Minecraft'ta çekeriz. Çeker miyiz ustam? Çeker miyiz ustam? Tamam arkadaşlar, bu bölümümüz burada bitsin ve bay bay.